Peki, bildiğiniz lisanlar?
Türkçe, İngilizce. Hello children, how are you today? Let us begin now. Goodbye children.
Hayatta idealiniz var mı?
İdealim yok. Televizyonun taksidi bitsin, inşallah onu da alacağız.
Hayır canım, amacınız, gayeniz var mı diyorum.
Aa,
Sen erkek misin dedi, değil mi?
Dedi.
Dedi. Neydi bunun cezası?
Mesajı attığı için.
Sana dedi ki sen erkek değilsin dedi. Sen ne hissettin o sıra? Sen erkek misin?
Erkeğim.
Tamam, ne hissettin o zaman?
Anla gerisini de.
Ha?
Gerisini de anla.
Yüz yüze gelince sus pus oturdun ya. Hiç ağzını açıp tek kelime söyleyemedin.
Hayır. Hayır.
Nasıl hayır hayır be? Hayır deme artık.
Hayır.
Ya ne hayır? Adam... Tamam, onları...
Bahaneymiş kaşıkçı. Kaşıkçıdan bahane. Sen onların dediğine bakma.
Kime bakayım?
Sen onların dediğine bakma.
Şimdi sen hepimizden daha iyi bileceksin tabii. Senin de işin o. Sen otur bütün gün milletin anasına mesaj at.
Bu da rahat duracak.
Sen biraz rahat durmayı denesen.
Bunlar ayıp takmasa ben de mesaj atmam, küfür etmem.
Sen rahat dur. Sen rahat, sen evinde otursan kimsin ayıp takacak be? Sen de mi uğraşacak millet?
Takıyor.
Allah'tan korkunuz yok mu be sizin? He?
Nazmiye.
Hiç kimsenin Allah'tan korkusu yok. İftira atanların Allah gelsin üstüne Allah.
Yedim dedim.
Hayır.
Hayır, sabah melemen yedim dedim.
Hayır. Kahvaltı falan yaptım.
Hayır, sabah melemen yedim dedin.
Hayır.
Dedin, yedin yemedin bilmiyorum artık. Tamam, yedin sen melemeni.
Hayır. Hayır.
Kardeşim dedin, duydum, biliyorum ha.
Hayır.
Ben hiç unutmam konuşulanları, biliyor musun? Sabah melemen yedim dedim. Bir de melemen de yaptı.
Hayır. Hayır.
Çünkü bunda neden söylüyorum? Sonra acıktım diyorsun ya, acıkmana şey yok. Melemen yiyen adamı tutar o.
Hayır.
Ne hayırı, kendini anlattın ya.
Hayır. Ben sadece çayla kahvaltı yedim.
500 tane komando dolandı orada be.
Bak Müge Hanım.
Nerede, nerede çalı, nerede?
Bak Müge Hanım. Adamı sinirlendirme.
He, sen beni sinirlendirme.
Heh.
Normalde bir yere gitse arardı beni. Ben buradayım buradayım dedi.
Abla ölmüş kızım ne saracak seni?
Yok işte öldüğünden beri beni hiç arayıp sormadı.
Vesaire. Ölmüş insan nasıl arayacak?
Namaz kılıyorsun.
Hayır.
Çocuk durumu?
Hayır.
Tamam. Peki araba kullanıyor mu?
Ki el arabası.
Yeşil pasaport var mı?
Hayır.
Benim isteklerimin sende hiçbiri yok. Sana hediyemeyeceğim, kusura bakma.
Adamı sinirlendirme.
Yedim dedim.
Hayır.
Hayır, sabah melemen yedim dedim.
Hayır. Kahvaltı falan yaptım.
Hayır, sabah melemen yedim dedin.
Hayır.
Dedin, yedin yemedin bilmiyorum artık. Tamam, yedin sen melemeni.
Hayır. Hayır.
Kardeşim dedin, duydum, biliyorum ha.
Hayır.
Ben hiç unutmam konuşulanları, biliyor musun? Sabah melemen yedim dedim. Bir de melemen de yaptı.
Hayır. Hayır.
Çünkü bunda neden söylüyorum? Sonra acıktım diyorsun ya, acıkmana şey yok. Melemen yiyen adamı tutar o.
Hayır.
Ne hayırı, kendini anlattın ya.
Hayır. Ben sadece çayla kahvaltı yedim. Niye üzüleceğim?
Ayıp takıyorlardı, ben de küfür ediyordum. Ayıp takıyorlar.
Ablan ölmüş be yavrum. Ablan ölmüş.
Müge abla, benim ablamın düşmanı da var, dostu da var. Benim de düşmanım var, dostum var. Ben onları sevindiremem.
Sen kimsin kızım? Genelkurmay Başkanı mısın? Üzüntülü oldu mu Yunanistan görmesin mi? Bu senin ablan. Sen kimsin, ben kimim? Biz bir yakınımızı kaybettiğimiz zaman acımızı yaşarız. 500 tane komando dolandı orada be. Nerede, nerede çalı, nerede?
Adamı sinirlendirme.
He, sen beni sinirlendirme. Sonra da buradan tutuklanırken de o ben karımı seviyorum, ben kocamı seviyorum. Batsın sizin sevginiz yerin dibine. Böyle sevgi mi olur? Aynı şekilde aşkım, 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 aşkım. O zaman da demiştim yani başlarım aşkınıza, bunların da başlarım sevgisine. Böyle sevgi mi olur?
Ne dediler? Ne dedi hava?
Ne dedi?
Ne dedi?
Ne demiş?
Ne dediler?
Ne dedi?
Ben bunları ikiye bölerim. Emin ol. Ağa bırak erkek görsün gözü. Eğer ben bunu kaldırıp ikiye bölmezsem adam derim.
Ama bir şey yapmak lazım artık. Millet azmış kudurmuş, ben anlamadım ya. Hiç kimse oturup da bir yerinde durmuyor.
Uğraşamadığınız kişi şöyle böyle dedi telefon. Hatta kalın, hatta kalın, hatta kalın diyor. Hatta kalın şöyle böyle dedi. Ondan sonra hatta kalın diyor, hatta kalın diyor. Aradığınız kişi hatta kalsın diyor. Hızlı.
Şimdi insan der ki hani senin ağzını yerim, yanağını yerim, ne bileyim hani elini kolunu yebileyim yani bir yerim falan denir. Ah canım benim senin yanaklarını yerim falan. Kız ben senin maaşını yerim diye yazıyor. Ben bir erkeğin bir kadına kız ben senin maaşını yerim dediğini ilk defa duyuyorum.
Seni çok seven biri çıksın karşına. Bak bu çok önemli bir şey biliyor musun? Seni çok seven biri çıksın. Sevmek güzel şey de sevilmek daha tatlı bir şey bence.
644, 645, 646, 607, he.
Yediklerimizin hepsi iyiydi de en iyisi pireli kebap.
<laughs> Oğlum ona pireli değil, püreli kebap derler. <laughs>
Sen de diyordun beyninden kan getireceğim diyordun.
Ben beyni korkutacağım.
Adamı sinirlendirme.
Ne oluyor ben anlamıyorum ya. Efendim söyle ne? Niye arıyorsun sen Cüneyt'i? Sen niye arıyorsun Cüneyt'i?
Onu...
Heh. Var mı satılacak evin falan? Ne arıyorsunuz siz bu adamı? Ben anlamıyorum ya.
Oh, çok
ya gerçekten ya ben gel.
Buluyorlar Müge Hanım.
Böyle güzel hanımın elinden de ayran içilir be dayım.
Evelallah, evelallah. Halallerden halal olsun Allah. Bela kaza getirmesin.
Nasıl?
Papaz olduk, kocadık gari.
Allah bela kaza getirmesin.
Amin. Siz nasıl evlendiniz?
Yandım buna ben.
Yandın mı?
Ha.
Nasıl yandın?
Vermeyelerdi kaçacaktım. Verdiler gari.
Nerede gördün de yandın?
Okulda okuyordum, bu da büyüdü, yandım.
O da yandı mı sana?
Yanma mı?
Sen nasıl oldu bu? Nasıl gördün de aşık oldun be dayım?
Abi kappa geçtik, gezdikçe gezdiğim geldi, gezdikçe. Otur da sellim kallim.
Okulda okurken yandık işte ikimiz.
Okulda yandık da gezdikçe gezdiğim geldi. Böyle abi.
Telefonla tekrar nasıl konuşmaya başladınız?
Fatma, Gerçekten evet, ya sabır ya selamet ya Allah ya Muhammed.
Efendim?
Şimdi
Benden itiraf bekliyorsunuz.
Evet.
Ya benim koluma kelepçeyi takmayı bırak. Yaptıysa ne bileyim ya.
Gözünle görmediğini nasıl söylersin? Bir kadın bir kadına bu şekilde iftira atar mı ya? Sen ne kadar terbiyesiz bir kadınsın. Edep vardır, haya vardır. Söyleyemezsin bir kadın hakkında. İlla ki de sonunda beni çıldırtmak mı istiyorsun?
Yani müsaade et.
Laf kalabalığına müsaade etmem. Kim gördü Fatma ile Muhammed'i?
Kimse görmedi.
Yüksek sesle.
Kimse görmedi.
Senden başka Fatma ile Muhammed'in dedikodusunu yapan oldu mu o köyde?
Olmadı, doğru.
Oldu mu olmadı mı?
Olmadı.
Yüksek sesle.
Olmadı.
Kim attı onlara bu iftirayı?
Ben söyledim, doğru. Onu da Ben söyledim.
Yüksek sesle. Heh. Daha şimdi artık ebesinin ninesini karıştırma. İnsanların çocukları üzerinden bunu yapamazsın. Anladın mı?
Okula giden kız dedi, kocayı çöp okuluyor dedi. <laughs> Sanki okula gitmedik de bulmadı.
Söylememişsin, o kadar uyanıksın ki sen.
Için tabii Uydurma olduğu için söyleyemedin.
Ne yalanı be?
Uydurduğun için. Kendi kendine uydurduğun
Ya benim bir alakam yok diyorsun gerçekten. Ya.
Sizin adam sağ mı?
Yok, öldü. 2 ay oldu.
2 ay mı?
2 ay oldu.
Ha, taze daha.
Taze.
Allah rahmet eylesin. Kaç gün ağladık arkasından?
Hiç ağlamadık.
Hiç ağlamadık diyoruz.
Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın ama bir yerde de
iyi oldu.
Sevmiyor muydun annem adamı?
İstemiyordum.
Sevmiyordunuz.
Sevmiyordum.
Kaç yıllık beyinizdi?
50.
50 sene.
Ya bu rol yapmadan mı vazgeç.
Rol yapmıyorum abi ya.
Rol yapıyorsun.
Her tarafta benim adım geçirmiş ya.
İşine bir.
Benim günahım
ya.
Hadi be ya.
Gerçekten
Bu rol yapmalardan vazgeç.
Olsa zaten diyeceğim ya. Vallahi
Ayağa kalkıyorsun.
Yok.
Var.
Yok yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok dedim mi yok, bak beni sinirlendirme yok.
Tamam, sinirlen, sinirlen.
Sinirleniyorum, yok.
Ne yapacağım? Adamı sinirlendirme.
He, sen beni sinirlendirme.
Bu boşanmasa kızı var.
O mu boşansın?
Kızı var, bekar kızı.
O mu boşansın?
Kızı, bekar kızı var. Ben ne evlenebiliyorum? Kimse de demez ki sen niye buraya gelin diyemez.
Demişler.
Diyemez.
Demişler.
Bunu da dediyse şimdi de diyemez. Hayır.
Nasıl hayır be?
Vermeye başladı.
Bana bak.
Hayır.
Ben sen öyle telefona bağlayanların öyle yalanlıyorsun, ben onlara benzemem. Benim her şeyim kayıtlıdır.
Hayır.
Çıkartırım şimdi bütün konuşmalarını.
Hayır.
Ne hayırı?
Ne hayırı?
Hayır.
Ne hayırı? Günümüz güzel geçmiyor ya seni düşünmekten. Benim sinirlerim bozuldu seninle. Ya senin gibi biri karşıma çıksa ne yapardım diye düşünüyorum. Bence binlerce kişi de aynısını düşünüyor. Pişkin pişkin bilmem nesini. O dıt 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 da ne hissettin?
İleri zamanda mesaj attım. Onun için açmadı. Ne dıt dıt etti. Ne başka ne için olacak?
Yani senin suratına telefonu mu kapayınca o ses çıkıyor? Ne zaman çıkıyor? Ekmekte ne var?
Tamam bir gel, ben belliyim.
Ha. Dur.
Tamam gel Müge abla.
Manyak ya.
Çayını veririm. Yemeğini veririm. Daha benden ne belli?
Karın tokluğuna çalışırım domates ekerim.
Tamam.
Erkek sen söyle hadi kardeşim hadi.
Erkeğim.
Tamam o zaman söyle ne oldu o gün.
Ben bir şey bilmiyorum.
Bak erkek adam lafına sözüne güvenilir adamdır. Bir erkek bir şey yaptıysa söyler, arkasında durur.
Ben oğlum zayır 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 öyle geliyor ızar sesi.
Sen sinirlendin.
Dedim ben de dedim bu bana dedim bana ızar sesi dine diyor. Ben de buna kötü bir mesaj attım.
Bilmem nesini. O dıt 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 da ne hissettin?
İleri zamanda mesaj attım. Onun için açmadı. Ne dıt dıt etti. Ne başka ne için olacak?
Yani senin suratına telefonu mu kapayınca o ses çıkıyor? Ne zaman çıkıyor?
Her gün evime gelemezsin dedi.
O ne dedi sana?
Gelemez nerede?
Kimin evine gelemez?
O da seni çok dinledi.
Sen bile olsan evime gelemezsin.
E tamam, sen benim ne işin var senin evinde? Şeytanlar görsün senin evini de yüzünü de.
Koyarım.
Rahmi Bey'i.
He.
He.
Koyarım.
Tamam kardeşim, evin barkın senin başında patlasın.
He.
Senin yolunu dahi Allah göstermesin bize.
Sağ.
Serbest kalırsa atar. Kapıyı yeter ki takmasın.
Yani ben verebilirim telefon numaramı ama bilmiyorum hani onun ilgi alanına girebiliyor muyum ama ben veririm, hadi atsın yani.
Aman.
Sana nasılsın ne diyeyim derim.
Ha?
Ne yapayım?
Bak.
Ablacığım derim sana.
Abla.
Ben.
Çünkü zaten çalı toplamaya vaktin yok.
Niye yokmuş?
Yok.
Var.
Yok. Dün tahtada gösterdim. 50 kere aynı şeyi anlatacak halim yok.
Gittim az bir şey çalımı topladım, geri döndüm.
Çalı malı yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok dedim mi yok. Bak beni sinirlendirme yok.
Siz tamam.
Arkadaşlarınla kavga ettin mi arada bir?
Hayır.
Yine cebine şimdiki gibi taş doldurup okula gittiğin olmadı mı?
Ya ben niye cebime taş dolduracağım?
E senin her gün cebinde taş dolu.
Ya geç şuradan be.
Ya.
Ben hiçbir zaman yaramazlık yapmadım ki.
Uslu bir çocuk muydu?
Evet.
Okulda başarı nasıldı?
Ya, okulda böyle derslerim zayıftı.
Mesela 8 yaşında.
Ne işin vardı o mahallede, yine soruyorum. Benim de bacaklarıma falan bakma, sana var ya bir uçarım buradan. Yararım ben senin beynini ha.
Ben senin bacağına mı bakıyorum?
Bakıyorsun bakma. Farkında değil yani.
Bu tabii ki kendindeki kişilik bozukluğunun sapkın bir şekilde yansıması.
Kişilik bozukluğuna rahatlıyor yani. O kendi kendine bir nevi deşarj olarak rahatlıyor.
Ama zaten bana taktı, Rahmi Bey taktı. Bak sen iyisin bence, fazla şey yapma yani Şevki Hocam.
Yo, bana da kötü kötü bakıyor ama henüz.
Yok yok. Hiç utanmadan herkese yine küfür etmeye devam ediyorsun. Bak sen hiç boynunu eğip de özür dilerim demiyorsun.
Niye o zaman öyle konuşuyor?
Ya benim annemin evinin önünde ne işin vardı diyor.
Pazara geliyorum ben.
Pazar orası değil.
Pazar orada, oraya da gidiliyor pazar. De,
Hı.
bir ızar sesi geliyor ki şey ettim, hiç kapatmadım. Apolyasını açtım. Dinleyeyim böyle. Ha babam çalıştırıyor, ha babam çalıştırıyor. Orada da güldü.
Yalanla kafa sallamaz. Benim dapromunu senin damadını cezaevine sokturacağım ben, sen merak etme.
Şimdi damat mevzu ayrı, koca mevzu da ayrı.
Çok yalan söylüyorsun. Bütün yalan düzmece yapma.
He.
Çok yalan söylüyorsun.
He yalan dizmece, yalan dizmece.
Abo! Abo! Kız Allah'tan korkun, peygamberden haya edin.
Ama yaptığını söyleyen... Ne işin vardı o mahallede, yine soruyorum. Benim de bacaklarıma falan bakma, sana var ya bir uçarım buradan. Yararım ben senin beynini ha.
Ben senin bacağına mı bakıyorum?
Bakıyorsun bakma. Sakin olacağım bugün, kendi kendime söz verdim.
Sinirlen, sinirlen. Ne yapacaksın?
Sinirleniyorum, yok çalı falan, Allah Allah, bütün köyü aradık.
Var.
Nerede?
Var. Ne yapacaksın ki?
Gösterseydin o zaman.
Açık mı gezer?
Açık geziyorsun zaten. Çünkü sen şefaat ya Resulallah diyeceğine rezalet ya Resulallah demişsin. Öyle bir insansın.
Nasıl?
Çöz artık nasıl. Olmazsa uymazsa ne? Olmazsa uymazsa ne? Uymazsa yalan söylüyorsun demektir bu.
Yalan da söylemiyorum.
Yok çalı topladım, çırpı topladım, saçma sapan ağzımdan da başka bir şey çıkacak, konuşuyorsun. Saçma saçma. Yani
Bu boşanmasa kızı var.
o mu boşansın?
Kızı var, bekar kızı.
O mu boşansın?
Kızı, bekar kızı var. Ben ne evlenebiliyorum? Kimse de demez ki sen niye buraya gelin diyemez.
E demişler.
Diyemez.
Demişler.
Bunu da dediyse şimdi de diyemez.
Yani Sinan böyle mi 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 geziyor ya.
Hayır.
Ne hayırı? Ne hayırı?
Hayır.
Ne hayırı?
Hayır diyorsam hayır.
Hayır diye bir şey yok. Anlattığını kabul edeceksin. Erkeksin ya.
Hayır.
Erkek gibi kabul edeceksin.
Tüh, Allah cezanı versin senin be.
Bana anlattın.
Öyle bir şey yok.
Seni tehdit mi ettiler? Bir daha bunları söylemeyeceksin diye.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Panik.
Ha?
Allah Allah.
Ne panik?
Panik. Şöyle böyle mesajlar.
Yani Sinan nasıl bir adamsın ya?
Allah Allah ya Rab.
Hakikaten ben bile zor tutuyorum kendimi ya.
Nasıl bir dangalaklık yani, diyecek bir şey bulamıyorum.
İnkar edemezsin, burada yazı kayıtlı.
Ben mesajlar attım.
Püh, Allah cezanı versin senin be.
Bana anlattın.
Öyle bir şey yok.
Seni tehdit mi ettiler? Bir daha bunları söylemeyeceksin diye.
Hayır.
Evet.
Hayır. Panik.
Ha?
Allah Allah.
Ben evdeydim.
Hayır.
Kim bahane elden? Ben
Sana ne eldeysen niye atıyorsun adamın karısını? Niye arıyorsun?
bahaneymiş elden. Ben zaten mesaj attım, atmadım dev.
Niye atıyorsun?
%52 görme engelliyim. %20 kulaktan engelliyim. Gırtlak kanseriyim. Kalp yetmezliğim var. Felçlik geçirdim. Görmüyor. Yalan mı söylüyorum? Sargı bezinle sardılar.
Gizem o ne?
Sargı %52 görme engelliyim. %20 kulaktan engelliyim. Gırtlak kanseriyim. Kalp yetmezliğim var. Felçlik geçirdim. Görmüyor. Yalan mı söylüyorum? Sargı bezinle sardılar.
Gizem o ne?
Sargı
Kimse de demez ki sen niye buraya gelin diyemez.
Demişler.
Diyemez.
Demişler.
Bunu da dediyse şimdi de diyemez.
Tamam sen niye kıskancısın? Ha yüzü burada yani aradıysan varsa teklif ya da herhangi bir söyledi.
Neyi kıskanacağım, neyi kıskanacağım? Milleti karısına kızına mesaj atıyorsun, neyi kıskanacağım? Kadının kocası var, neyi kıskanacağım? Herkes de karısının seninle görüşmesine müsaade mi edecek? Niye gizliyorsun numaranı?
Gizliyorum ben, numara benim değil mi?
Zaten biliyorlar ki senin telefon numaranı hepsi.
Niye söylesin biliyorsan?
Kayıtlı duruyor, söyle. De senin dediğin gibi değil. Kamera kayıtları da senin dediğin gibi değil.
Kameraya ben inanmam. Ben kendi yoluma gittim.
Sen inan inanma. O delil.
Öyle bir şey yok.
Cehenneme kadar yok. Yok demeyle bu iş
Yok. Öyle bir şey yok.
Cehenneme kadar yok. Yok demeyle bu iş Ya neyse beni küfürbaz edeceksin yani ya.
Yok.
Tövbe ya Rabbi tövbe ya. Aziz mübarek cuma günü. Bir sefer de şöyle bir Allah aşkına bir düzgün konuş, düzgün.
Ama hemen ben sıkıldım artık.
Tamam devam ediyorsun. Sadece mesaj yazdım.
Mesaj yok, telefon yok.
Tamam işte ben bozuyorum.
Geç onu, mesaj yok, telefon yok. Onu geç. O yalan tutmadı. Söyle bana gerçeği. Neden senin boğazına bıçak değdi? Ne yaptın sen bu adama?
Hiçbir şey yapmadım.
Ne? Bir şey yapmışsın.
Yapmam.
Bir şey yapmışsın. Markete gidiyorum. Diyorum ki niye diyorum bu domatesler böyle diyorum. Adam diyor ki ama diyor Sinan size teklif etmişti gel domates ekelim diye diyor. Yani artık yani ne o kadar o beterdi bir şeydi yani. Tabii diyorum ya ben de diyorum nasıl kaybettim gitmedim <laughs> Sinan'la domates ekmeye.
Karı çekerim. Sen de fasulye, domates, soğan şey dersin, dikersin, beraber yeriz. Çayını veririm, yemeğini veririm. Daha benden ne belli?
Bütün erkeklerden nefret ediyorum. Bak şuram. Hocam yanlış anlamayın, siz de erkeksiniz.
Yok canım bizim de değil.
Şuram erkeklere karşı nefret dolu benim.
Daha sen kaç yaşındasın da bu kadar nefret edecek kadar?
Ben nefret ediyorum, nefret. Bütün erkekler.
Ben iki rekat Allah rızası için şükür namazı kıldım.
Öyle bir şey yok.
Yemin ederim Allah rızası için şükür namazı kıldım.
Yalan.
Tamam, yalan söylüyorsam Allah da bilmiyor mu?
Hayır.
Ateş olmayan yerden duman çıkar mı? Taş yere düşmeden cıngırdar mı?
Hayır, öyle bir şey yok.
Çok yalan söylüyor.
Niye yalanmış?
Olmayan şeyleri söylüyor.
Yalan.
Tehlike saç yer tarafı.
Adamı sinirlendirme.
Kimsen bilmeyeyim, bana kafayı taktın.
Efendim?
Yetişemedim.
Tamamdır, bozmayalım o zaman şeyimizi. Kamerasını
Kralı çek, kraliçeyi çek.
Ya yalan söyleme bak.
Dememiş.
Ben, ya abiciğim beni bir dinle, beni bir dinle, ondan sonra yargıla beni.
Seni dinle o zaten yalanları.
Bana dedi ki, bak bir dinle, bir sus be, bir susun bir.
Dememiş. Sen sus.
Bana dediğini diyorum bak. Yani,
Doğruyu anlatacaksan konuş. Doğruyu anlatacaksan konuş.
Olmaz olsun geberdiler de bunlar da bizim için de.
Yani-
Abi.
Bunun başka böyle daha geçmişten kalan yani Engin de adını beğenmemiş, Engin yapmış.
Abi. Tamam bana ne bundan? 6 yılda bir liseyi bitirmiş IQ seviyesi.
Söylememişsin, o kadar uyanıksın ki sen.
Yalan olduğu için tabii söyleyemedin.
Ne yalanı be?
Uydurma olduğu için söyleyemedin. Uydurduğun için. Kendi kendine uydurduğun
Ya benim bir alakam yok diyorsun gerçekten. Ya.
için. Ya bu rol yapmadan da vazgeç.
Rol yapmıyorum abi ya.
Rol yapıyorsun.
Her tarafta benim adım geçirmiş ya.
İşine bir.
Ya kurban ya.
Hadi be ya.
Gerçekten
Bu rol yapmalardan vazgeç.
Olsa zaten diyeceğim ya. Vallahi
Ayağa kalkıyorsun.
Allah dövdü, billah dövdü, tillah dövdü.
Vallahi yemin etme lan. Senin her şeyin var ya yalansın lan.
Ben senin asker arkadaşın değilim, bana lan deme.
Terbiyesiz.
Helal olsun.
Bana doğru söylüyor. Ha. Orada doğru söylüyor.
Terbiyesiz.
Burada doğru söylüyor kadın.
Bir müvekkilimle ilgili alınan bir karar vardı. Mecburen konuşmayı kesemedim.
Hayır yok o zaman tabii bir şey söylemem. Ben kaçırdım olayı da o yüzden.
Yok siz hep fesadi olarak acaba kiminle? Bir hanımla mı görüşüyorum biri.
Küfür olmaz.
Oradan böyle mesela mesaj olarak.
Ne Allah'ın belasıymışsın sen be.
Ne yalan ne?
Nasıl bir mikrop saçıyorsun etrafa ya?
Ne hayır be? Bak bunları gene tutuyorlar, beni tutan yok. Vallahi bak dalacağım ben de sana. Ne hayır işte demiştir. O gün sen aramışsın. Niye arıyorsun jandarmayı?
Hayır.
Hala hayır diyor ya.
Of.
Neye hayır? Neye hayır diye tutturuyorsun? Hayır deyince hayır olmaz.
Zaten o kadar haklısın ki. Gerçekten seni burada konuşturanlar utansın. Senin ne işin var o mahallede?
Ben yapmadım.
Herkesi illallah ettirmişsin de daha hala o mahallede ne işin var? Konuşma anneme, atma mesaj diyorlar.
Ben tarlama gittim.
Tayfun önüne çıkıyor. Hala da Tayfun'un annesinin evinin önünde ne işin var senin?
Tarlama gittim ben.
Tarlanın yolu orası değil.
Oradan gidiliyor.
Değil orası.
Yolu orası değil.
Ben ne yapacağım ki? Ben sadece mesaj attım.
Mesaj atmıyorsun ki, milletin peşine düşüyorsun, evinin önüne dadanıyorsun, elinde taşla. Niye söylemedin?
Ya abla aklıma gelmemiştir.
Aklına gelmemiştir şimdi senin. Ne aklı be? Ne aklı aklıma gelmedi, aklıma gelmedi. Adamın telefon numaralarını tuvalete yazmak aklına geliyor da polise söylemek mi aklına gelmiyor?
Numara yazmadım diyorum.
Sen yazmadıysan Müge değilim diyorum.
Bir tane böyle bir doğru düzgün bir seni gösteren adam yok. Herkes senden şikayetçi.
Ben kendimden memnunum Allah aşkına.
Araba kullanıyor musun Sinan?
Ki el arabası.
Normal araba kullanıyor musun?
Yok. Kullanmıyorum.
Traktör falan?
Hayır.
Kullanmıyorsun.
Diyemez. Bana oğlum diyemez.
Peki deyince ne demek oluyor bu?
Diyemez o oğlum ne?
Tamam hayır ne demek oluyor yani?
Sinan desin.
Ya pardon oğlum demek ne demek ben bilmiyorum. Söyler misiniz Rahmi Bey? Ne demek?
Ya yaşlı bir adam, yaşlı bir kadın.
Annenle ilgin var anlamında.